Evet sevgili arkadaşlar, bizim bir sürü balonumuz var. Biz bu balonlarımızın hepsini de şişireceğiz.
Bu balonu
Tamam, bunu vereyim, bunu bağlayayım, yenisini vereyim sana, olur mu? Hop, bu tamam. Bunu al. Bu tamam. Bunu baba bağlasın, olur mu? Zeynep, sen hangisini şişiriyorsun?
Bunu şişirelim, bunu şişirelim.
Eymen sen şişirmemişsin daha.
Ben şişirmek.
Aa, Eymen de şişirmiş. Aa! İndi. Hızlı şişir. Evet Eymen'cim, ne kadar balon şişirmişiz?
3 mü?
Aa, birazcık olmuş. Şimdi Eymen şişiriyor sevgili arkadaşlar balonunu.
Baba olmuyor.
Daha bir sürü balonumuz var. Nasıl olmuyor? Hepsini de sen şişireceksin bunların. Bu balonların hepsini de sen şişireceksin. Bir sürü balon şişireceğiz arkadaşlar. Onları sereceğiz yere. Eymen üzerinde bisiklet sürecek.
Baba gitti.
Ben yapayım mı?
Ben yapayım bak.
Evet sevgili arkadaşlar.
Biz anneyle başla.
Evet. Bir dakika.
2, 2, 1,
Bir dakika. Biz böyle bir balonlarımızı şişirdik ve hazırladık. Hadi gel. Koş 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 koş. Bas. Hadi. Dur.
Bak gidemiyorum.
Git hızlı git hadi.
Nasıl gideceğim?
Hadi git, baştan gel.
Baba.
Baştan bu tarafa doğru gel.
Aa, baba.
Hadi. <laughs> Gel. Dönder bisikleti, dönder. Dönder. Dönder gel. Gel bu tarafa doğru gel. O tarafa doğru gideceksin, tamam mı? Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı balonlar üzerinden. Hızlı hızlı. Bas.
Basamadım.
<laughs> Niye gidemedin? Gitmiyor mu? Teker engelliyor mu?
Gitmiyor ama tekerlek.
<laughs> Ya, aa! <laughs>
Hızlı gidelim, hızlı gidelim. Yedi başa.
Aa, yine patladı.
Bebeğim alacağım aşağıda.
Tamam. Gel bu tarafa doğru gel Eymen. Gel. Eymen, babaya bak.
Bebeğimiz alalım bebeğimizi.
Tamam. Eymen, gel bu tarafa doğru gel. Babaya doğru gel. Babaya doğru gelsene. Bu tarafta çok var bak. Yusuf Eymen, babaya doğru gelirsen buradaki balonların hepsini de görürsün. Gel.
Hepsini buraya.
Tamam, bekle. Bekle, dur dur dur.
Hayır, çıkart.
Tam çıkartacağım, bekle.
Çıkartsana.
Burada dur.
Biz yapıyoruz.
Babaya bak.
Yedi.
Eymen.
Başla.
Babacığım, babaya bakar mısın? Oo! O da gitti.
Aa, ayağımı
<laughs>
Baba.
Tamam. Bir bay bay yapabilir miyiz Yusuf Eymen?
Bunu anne aldı bana.
Evet. Aferin anneye. Evet sevgili arkadaşlar, biz videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Tamam, biz patlatırız yine. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.